Kanuni Sultan Süleyman, SüleymaniyeCamii'ni yaptırırken bir şart koyar. Bu eser sadece benim olsun, kimseden yardım kabul etmeyin. O sırada camiyi karşıdan izleyen fakir bir nine vardır. İç geçirir, ben fakirim, Allah için bir şey yapamam. Elimden gelen ustalara bir tas yoğurt vermek. Ustalar önce kabul etmez ama nine o kadar ısrar eder ki sonunda yoğurdu alırlar. O gece Kanuni bir rüya görür. Terazinin bir kefesinde SüleymaniyeCamii, diğer kefesinde ise o bir tas yoğurt. Ama yoğurt camiden ağır basar. Sabah Kanuni gelir, ustalara sorar. Kimden ne aldınız? Ustalar anlatır. Kanuni rüyayı açıklar ve der ki, demek ki Allah katında samimi bir yoğurt, koca bir camiden daha ağır gelebilir. BunlarHepBilgi.